Kazakistan'da Uluslararası Türkistan Havalimanı açılıyor. Yeni havalimanından ilk yurtdışı uçuş yirmi bir Mart'ta İstanbul'a yapılacak. Kazakistan'dan Özbekistan'a yeni bir sefer daha açılıyor bu arada değerli izleyenler. Kazakistan'ın Aktau şehrinden Özbekistan'ın Urgenç şehrine uçuşlar sekiz Mart'ta başlayacak.
Uluslararası Türkistan Havalimanı'ndan yirmi bir Mart'ta uçuşlar başlıyor. Kazakistan Cumhuriyeti Sanayi ve Altyapı Geliştirme Bakanlığı ilk dış hat uçuşunun İstanbul'a yapılacağını açıkladı. Türkistan ve İstanbul şehirleri arasındaki uçuşlar haftada iki kez Cuma ve Pazar günleri gerçekleştirilecek. Uçuş sayısının kademeli olarak haftada yedi sefere kadar artırılması planlanıyor. Uçuşlar sıhhi ve epidemiyolojik gerekliliklere uygun bir şekilde gerçekleşecek. Kazakistan, Özbekistan'a da yeni sefer başlatıyor. sekiz Mart'tan itibaren Kazakistan'ın Aktau şehrinden Özbekistan'ın Urgenç şehrine yeni sefer açılacak. Uçuşlar pazartesi ve çarşamba günleri gerçekleşecek.